Kim her türlü kötülükten, değil mi? Şirkten, günahtan, hatadan, yanlış yapmaktan korunur ve sakınırsa, içi titreyerek davranırsa demek aslında. İçi titreyerek. Ya bir hata mı yaparım, bir yanlışa mı düşerim acaba veya yanlış bir söz mü söylerim diye böyle endişe ediyor, içi titriyor, yanlış yapmaktan korkuyor. Çünkü yanlışı Rabbine yapacak. Anlıyor musunuz? Yani mümin hatasını çok büyük görür. Küçük bir hata olsa bile. Çünkü o yanlış Allah'a yapılmış bir yanlıştır. Celle Celaluhu. O yüzden ona çok dikkat eder. Evet. Halbuki kafir yapmış olduğu dağlar kadar günah olsa onu küçücük görür. Ne ettim kidir? Allah korkusu yok ya, bir titremesi yok ya hani, bir sakınması olmadığı için. Ama mümin en küçük bir günahını çok büyük görür. Çünkü günah işlediği yaratıcı büyüktür. Ona karşı nasıl hata yaparım, nasıl etmeliyim diye böyle korunur diyor, sakınır, titrer. Ya Allahu Teala böyle müminlerden eylesin cümlemizi. Kıymetli müminler, bizim işimiz gücümüz bu yani. Bunu kazanmak.